Asayiş devriyesini bu gece ben alıyorum Rıza Baba. Komiser arkadaşlardan birinin karısı doğum yapmış da.
Tamam al. Ama bu, bu hafta kaçıncı?
Dört olacak galiba. Bilmiyorum.
Bak, sana kendini anlatacak değilim ama iyi görünmüyorsun Engin. Yorgunsun. Kafan hala annende. Eve gitmemek için mi bu devriyeler, nöbetler?
Bilmiyorum Rıza Baba. Tek bildiğim çalışmak iyi geliyor. Gece, sokaklar. Eğer müsaade edersen.
Peki peki. Tamam. Bu gece de çık. Ama kendini toparlamaya bak, tamam?
Tamam. Sağ ol Rıza Baba.
Biraz ince gör ince. İyisin lan. Bak yavaş vur. Yavaş vur. Heh.
İyi mi böyle?
Heh. Sota kalma. Heh.
Şöyle mi?
Heh vur. Ya yavaş vur be oğlum be.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Öğrenecekler bir gün ama benim ömrüm yeter mi görmeye bilmiyorum.
Yeter yeter. <laughs> Sen kafalarına vura vura öğretirsin onları.
<laughs> Mecbur kalırsak.
Tunç nasıl?
İyi, daha iyi. Ya da şimdilik öyle. Sonra ne olur bilmiyorum.
Karışık iş.
Hiç sorma. İnsan nasıl davranacağını bilmiyor. Şimdi bir dakika. Bende mi sıra?
Evet komiserim.
Siyah bu köşede. Bak. Yürü be! Püh! Aynen öyle. Sende. Sende ne var ne yok?
He.
Eve pek uğramıyor musun?
Öyle denk geldi bu hafta. Hem gidip ne yapacağım ki orada?
Zaman lazım. Alışırsın.
Bakalım. Devreye çıkıyorum ben. Görüşürüz.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol. Tunç'a selam söyle.
Söylerim. Siyah buraya.
Tamam komiserim.
<laughs> Al bakalım, diz bakalım. Necati, öğreneceksin bu işleri.
Bu gece sakin ha.
Hı hı, şimdilik öyle. Merkezde kim var bizden?
Mesut abi kalacaktı.
Erdal. Sahile çıkalım ileriden. Biraz da orada dolaşalım.
Tabii başkomiserim. Kahve alalım bir yerden başkomiserim. İçer miyiz?
Hı hı, iyi olur.
Aslan oğlum, canım. Korkutum. Hoş gelmişsin baba ocağına.
Özlemişim vallahi baba.
Sen mi ben mi oğlum? Gözümde tütmüşsün gözümde. Dur bir bakayım sana şöyle ya. Maşallah, gözlerin aynı rahmetli anan. Gökten düşmüş ateş parçası.
İyi gördüm seni baba. Çakı gibisin.
Çakı ama artık kör çakı. Bizim devrimiz bitti oğlum. Sıra sende.
Amerika işi de bitti. Bir yerlere salmam seni. Bana burada lazımsın. İşimde, gücümde, yanımda, canımda.
Merak etme baba. Hiçbir yere gitmiyorum bundan sonra. Sen nerede? Ben orada.
Hah şöyle be. Evlat işte evlat. Hadi sofraya. Acıktık yahu. Hadi. Hadi.
Özlemişim bizim yemekleri.
Özlenmez mi ya? Özlenmez mi?
Müsaade var mı Şahin Bey?
Söyle bakalım Hasan.
Korkut Bey'e telefon var da. Sercan Bey arıyor.
Sercan mı?
Yine mi o münasebetsiz?
Yapma Allah aşkına baba ya.
Hı.
Sercan? Geldim tabii oğlum. Babamla yemekteyiz. Hadi ya. Gelirim tabii oğlum. Kaçırır mıyım? Eyvallah. Ararım çıkınca. Sağ ol Hasan abi.
Nereye gidiyorsun oğlum ilk geceden?
Sercan işte baba. Bizim çocuklar falan. Öyle karşılama partisi gibi bir ortam varmış. Kızlar falan.
İyi bakalım öyle olsun. Bu gece de gez eğlen. Yarından itibaren de işbaşı.
Tabii canım. Patron ne derse o.
Ulan hayta! <laughs> Ulan hayta!
Bu trafik de azalmadı be Hasan abi.
Maalesef Korkut Bey. Gitgide de artıyor.
Alo, yoldayız be oğlum, geliyoruz. Ne diyorsun? Yanınızda mı? <laughs> Özlemiş mi beni sorsaydın? <laughs> Geliyoruz geliyoruz tamam. Bas biraz Hasan abicim bas. Millet oturmuş beni bekliyor.
Hızlı gidiyoruz zaten Korkut Bey. Ama önümüz dolu görüyorsunuz.
Ya bırak şimdi önünü arkasını. Bas sen.
Oh. Kahve iyi geldi mi başkomiserim?
İyi geldi vallahi Ali.
Vallahi telsizden de hala ses yok. Bize iş düşmeyecek herhalde bu gece. <laughs>
O ne ya? Ne yapıyor bu adam? Al sana iş. At sirenleri, takip et şunu ya.
Baş...
Aslanım Hasan be. Manyaksın sen manyak.
Korkut Bey, polis düştü peşimize.
yetmiş üç kırk beş sağda bekleyin.
Korkma korkma bir şey yapmazlar. Bas hadi bas.
Şakası yok artık efendim. Burada olmasa ileride durdururlar.
Amma tırsın be Hasan. Olmaz diyorum bir şey bas.
yetmiş üç kırk beş sağa çek. Sağa çek.
Serseriye bak ya. Kesin şunun önünü çabuk.
Baş... Durmam gerekiyor.
Hasan abi bas gaza bas hadi bas.
Kes önünü, kes kes!
Durmak zorundayım efendim, yoksa daha kötü olacak.
Çek şunu sağa, çek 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 çek.
Kapa kontağı, kapa kapa. Çık dışarı, çık çık.
Dışarı dışarı, hadi çık.
Çık dışarı.
Bakın çıksana hadi.
Çık dışarı, zorluk çıkarma. Memur bey.
Geç.
Al bunu.
Beyefendiye kimlik sorgusu yapalım Ali.
Tamam başkomiserim.
Ne oluyor kardeşim ya? Yol mu kesiyorsunuz artık?
Beyefendi yolda deli gibi gidiyorsunuz. Bir sürü insanın hayatını tehlikeye atıyorsunuz.
Acelemiz var ya. Hayret bir şey. Belki bir yere yetişeceğiz.
O yere yetişemezsiniz artık. Trafik ekiplerine haber verin çocuklar.
Tamam.
Kimliğini çıkar.
Bak komiser. İş alıyorsun başına. Söylemedi deme.
Kim? Ben mi?
Sen tabii lan. Sen tabii. Dünyanı şaşırtacağım senin lan.
Sen mi şaşırtacaksın lan dünyamı, sen mi ha? Ha?
Sen iyi misin? Yaran nasıl?
İyiyim ben, iyiyim. Bir şey yok. Çocuktan niye haber yok hala?
Yavuz öğrenecek durumu. Gelir birazdan.
Eğer ölürse? Ya ölürse Mesut?
Yok öyle bir şey ya. Daha dur. Rıza baba geldi.
Neler oluyor anlatın çabuk.
Rıza baba, biz sahilde devriye gezerken...
Korkut!
Bir dakika, bir dakika.
Oğlum Söyleyin!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur hey.
Sakin ol!
Nerede o?
Geçin şöyle, geç.
Korkut nerede? Oğlum nerede?
Korkut ameliyatta. Doktor birazdan bilgi verecek hepimize. Oturun. Herkes gibi bekleyin siz de.
Hanginiz yaptı bunu? Kim vurdu oğlumu ha? Kim?
Bırakın! Akıllı olmayana takma beyin yaparım. Sokun lan cebinize! Sok!
Mesut bir saniye. Korkut'la boğuşan benim. Benim yüzümden vuruldu. Kendi silahıyla.
Sen. Sen.
Sakın. Ama sakın pişman olacağım bir şey yapma. Duydun mu beni? Sakın.
Oğlumu göreceğim. Dur dur dur, göreceğim oğlumu.
Beyefendi, bir dakika Beyefendi, bir saniye bekleyin.
Yavuz, nedir durum?
Bırakın.
Biraz ciddi. Korkut'un karın bölgesinden iki mermi çıkardılar. İç kanaması çok şiddetli.
Tamam.
Gereken bütün müdahale yapıldı ama...
Oğlum nerede? Bir dakika ya. Oğlumu göreceğim ya.
Şu an görmeniz mümkün değil.
Durun.
Yoğun bakımda.
Ne zaman kendine gelir Yavuz?
Hayati tehlikesi sürüyor.
Beyefendi bir dakika lütfen.
Şu an beklemekten başka yapacak bir şey yok.
Ya giremezsin. Ya bir dakika ya.
Sakin olun, sakin olun.
Oğlumu göreceğim diyorum.
Çık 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 çık.
Çık. Tamam dur dur dur. Tamam.
Nasıl tam gören olmaz ki? İki adımlık mesafe değil mi? Bizim minibüs aracın hemen ilerisindeymiş.
Öyle ama Ali ile bizim çocuklar şoförün G B T'sine bakmak için minibüsteymiş.
Terste kalmışlar işte ya. Ya görmeseler ne olur kardeşim? Durup dururken neden vursun Engin adamı? Hem de adamın silahıyla.
Bence de. Çatışma değil, bir şey değil. Belli ki adam çekti silahı.
İyi de nasıl kontrolden çıktı o zaman? Boğuşmuş olsalar bile Engin Başkomiserin önce silahı etkisiz hale getirmesi gerekmez miydi?
Evet, orası da doğru.
Bir anda oldu belki. O şımarık herif bir parladı bir söndü. Al sana kaza.
Yalnız arkadaşlar, başkomiser iyi değildi son günlerde.
Ne alakası var abi?
Ne demek ne alakası var abi? Bu hafta kaçıncı nöbeti adamın? Doğru dürüst uyku yok, dinlenmek yok.
Belki dikkati dağıldı. Erken davrandı.
Hemen kestiniz cezayı ha. Dur bakalım. Daha şoförün ifadesi alınacak.
Ya yok usta ya, akıl yürütüyoruz işte ya.
Yürütmeyin abi, yürütmeyin. Hiç mi tanımıyorsunuz bu adamı?
Kaç tane operasyona girdik. Hangisinde çekip dan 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 saydırdı?
Şimdi suç benim oldu arkadaşlar ya. Allah Allah.
Öyle bir şey olmadı tabii de.
Korkut'un şoförü Hasan burada avukatıyla görüşüyor.
Gidelim bakalım. Biz de görüşelim.
Ben de geliyorum. Rıza babalara haber verirsiniz.
Veririz tabii.
Göremedik müdürüm. Yani Hasan'ın G B T'sine bakmak için minibüsteydik. Sesleri de fırladığımızda...
Korkut vurulmuştu zaten. Ancak yere düştüğünü görebildiler.
Bu kötü işte. Hasan'ın ifadesi şimdi daha da önemli.
Adamın nutku tutuldu Rıza baba. Doğru dürüst bir şey anlatır mı anlatmaz mı bilmiyoruz.
Neyse. Hadi siz işinizin başına Ali. Hasan'ın sorgusuyla ilgili konuşuruz tekrar, tamam mı?
Tabii amirim.
Kendine gel hadi. Çözeceğiz bu meseleyi. Değil mi müdürüm?
Çözeceğiz çözmesine de Ankara'da tedirgin. Müfettişler her an gelebilir.
Müfettiş mi? Bu kadar erken mi?
Geç kalırlarsa ortalık ayağa kalkar Rıza. Onların elinde olan bir şey değil ki.
Neler olduğunu saniye saniye savcıya anlattım. Müfettişe de anlatırım. Yeter ki kapansın bu iş. Öyle ya da böyle kapansın.
Umutsuzluğa düşecek zaman değil Engin. Yanlış bir şey yapmadığını biliyoruz evlat. Biz sana inanıyoruz.
Biliyorum Rıza Baba, biliyorum. Keşke bu kadarı yetse.